Tarihi belli olmamış arkadaşlar. Ben en son haberlere bakmıştım. Erdoğan daha bir randevu talebinin gelmediğini söylemişti. İlla da bir randevu talebinin gelmesi mi gerekir diye sormak gerekiyor. Yapılması gereken direkt olarak sevgili arkadaşlar, direkt olarak yapılması gereken randevuyu vermektir. Kamuoyunda o Sabah gazetesindeki randevu talebini talep olarak kabul etmektir Erdoğan. Burada yayın yapıyorsun. Yarın seni tutuklamayacağının garantisi var mı? Ey Ali Tarakçı? Yok. <laughs> Yok arkadaşlar yani. Neyin garantisi var? Seni tutuklamayacağının garantisi var mı? Neyse biz biraz efsunluyuz arkadaşlar. Çok dava var, fark etmiyor. Ali abi, maliye ve sigorta müfettişleri her il ve ilçelerde, hatta belediyelerde ofis sistemi kurmalı. Kayıt dışı vergi ve kaçak işçiliğin önüne böylece geçilebilir bence. Arkadaşlar ben devletin kayıt dışı ekonominin önüne geçmek istediğini düşünenlerden değilim. Çok net söylüyorum bunu. Kayıt dışı ekonominin önüne geçmek istediğini düşünenlerden değilim. Eğer devlet bunu düşünse vergi dilimini aşağıya doğru çeker, herkesi sistemin içerisine dahil eder ve o kadar da kolay bir sistemdir bu. Ama ben devletin, siyasal iktidarların herkesi sistemin içerisine dahil etmek istediklerini düşünmüyorum sevgili arkadaşlar. Düşünmüyorum. Ne zaman verilmiş arkadaşlar? Haberi yeni okudum ya, bir saniye. Hemen gelelim. Hemen. Yayına girmeden evvel sevgili arkadaşlar son dakika haberlerine bakıyorum. Vergi dairesinde rüşvet alan memurlar suçüstü yakalanmışlar. Çevreye aldırış etmeden çatışmaya girmiş. Saldırgan meğerse halüsinasyon görüyormuş sevgili arkadaşlar. Görmüyorum arkadaşlar. Ben hala bir şey yok. Burada yok. Başka bir yerde var mı? Bakalım. Orada var mı? Heh, özel. Özel. Ha, arkadaşlar Erdoğan vermemiş. Bir saniye. Bir saniye. Özgür Özel vermiş. Yani Erdoğan tarih vermemişti. Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşmesine ilişkin Sayın Cumhurbaşkanımızla önümüzdeki hafta görüşmeyi planlıyoruz. Kendilerinden randevu talep edeceğiz demiş. Arkadaşlar yani Allah aşkına ya. Verilmemiş yani, tam söylüyoruz. Yazıyorsun şimdi Akın. Ali Bey Erdoğan ile özel haftaya tarih verilmiş. Hayır, haberi okuyorum arkadaşlar lütfen. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile görüşmesine ilişkin Sayın Cumhurbaşkanımızla önümüzdeki haftaya görüşmeyi planlıyoruz. Kendilerinden randevuyu talep edeceğiz demiş. Yapmayın yani. Yapmayın. Yani bizi de sazan yerine koymayın arkadaşlar.
Daha talep edecekmiş Özgür Özel sevgili izleyiciler. Talep. Talep. Talep etmek. Şimdi talep eder. Eder de. Bakalım şöyle gelelim. Şuna gelelim. Yani kısacası Özgür Özel daha talep etmemiş. Önümüzdeki hafta talep edecekmiş randevuyu. Randevuyu talep ettikten sonra da Erdoğan da ona bir randevu tarihi verecek sevgili izleyiciler. Neyi verecek, vermeyecek göreceğiz sevgili izleyiciler. Bakalım başka son dakika haberi var mı? Taksim'de ne olmuş? Taksim'de bir olay olmuş, bakalım. İstanbul Valiliğinin 1 Mayıs için Taksim Meydanı yasaklamasına tepkiler gecikmedi. İstanbul Barosu eski Başkanı Turgut Kazan, yasak uygulanacak olursa açıkça görevi kötüye kullanma suçu oluşturur derken Profesör Doktor Aziz Çelik, bu bürokratik oligarşinin yargıya, hukuka, anayasaya meydan okumasıdır ifadelerini kullanmış. Siyasi parti ve sendikalar ise Taksim çağrılarını yenilemiş. Taksim'e izin vermeyen siyasal iktidara söylenmesi gereken şu. Atatürk Havalimanı'nda miting yapıyorsunuz. Atatürk Havalimanı miting alanı mı kardeşim? He? Yani bunu sormak gerekiyor. Bir saniye, bir saniye. Yeni bir haber daha var Taksim'le ilgili olarak, hemen okuyalım. İstanbul Valisi Davut Gül Taksim'de 1 Mayıs kutlamalara izin verilmeyeceğini açıklamış. Koltuğuna oturan Derin Mina Koç Taksim'e izin vermiş. <laughs> Derin Mina Koç ise Taksim'e izin vermiş. 10 yaşındaki 4. sınıf öğrencisi Derin Mina Koç'a devretmiş. O da Taksim'e izin veriyorum demiş. Ama tabii Davut Gül o koltuğuna oturtturduğu miniğin çocuğun Taksim'e izin vermesini formalite olduğu için kabul etmemiştir arkadaşlar. Bakalım. Evet. Bakalım son dakika. Bir şey yok arkadaşlar. Son dakikada özel bir haber yok. Herkes koltuğunu çocuklara devrediyor ama o günlük. Onlardan gelen kararlara da uymuyorlar sevgili izleyiciler. Değil mi? Öyle oluyor. Şöyle gelelim. Şimdi geliyoruz. Devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Şunu alalım şuradan. <laughs> Öyle arkadaşlar, havalimanı koskoca dünyanın, Avrupa'nın en iyi havalimanlarından birini panayır alanı, Erdoğan'ın özel ailesinin inip kalktığı havalimanı ve aynı zamanda Erdoğan'ın miting alanı yaptılar Atatürk Havalimanı'nı. Bakalım başka ne var sizden gelen.
Kürdistan haberlerini veriyoruz arkadaşlar geldikçe. Şimdi Eren Erdem dün bir paylaşım yaptı arkadaşlar. Bunu 31 Mart sonrası söylemiştim. Çok büyük ihtimalle Cumhuriyet Halk Partisi'nin 14 Büyükşehir Belediye'yi kazanması ve Türkiye'nin aslında %55 nüfusunun yaşadığı kentleri kazanmasının ardından mutlaka bir tavşandan ama şapkadan tavşan çıkaracağını söylemiştim. İller Bankası ödeneklerini keseceklermiş. Özellikle bu tasarruf tedbirleri anlamında belediyelere yönelik olarak %30'a düşüreceklermiş arkadaşlar belediyelerin. Bunu Eren Erdem dün dile getirdi. Hükümetin belediyelere ödenen İller Bankası payının %30'a düşüreceği söyleniyor. Bunu yaparlarsa ne olur ben size söyleyeyim. Tüm belediyeler çöker sevgili izleyiciler. Çökerler. Belediyeler çökerler. Onu söyleyelim. Şimdi başarı Erdoğan'a, başarısızlık başkasına sevgili izleyiciler. Hüseyin Çelik kendisiyle Serbestiyet'te yapılan özel röportajda birkaç bakanı danışmanı görevden almak yetmez. Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendi kendisiyle de hesaplaşması gerekiyor. Başarıyı sahiplenip başarısızlığı başkasına mal etmek doğru tutum olamaz demiş sevgili izleyiciler. Şimdi söyleyelim. Şöyle buradan çıkalım. Şimdi Serbestiyet Hüseyin Çelik'le bu yaptığı söyleşi aslında tüm hikaye şurada arkadaşlar. Başından beri söylüyorum. Herkes parmağı Erdoğan'ın dışında herkese birbirine gösteriyor. İl başkanına gösteriyor, partinin genel sekreterine gösteriyor, yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısına. Parmaklar kendi aralarında böyle vış vış gidip geliyor. Ama kimse parmağı Erdoğan'a doğru göstermiyor. Çünkü bu partinin genel başkanı 31 Mart seçimlerinde yenilgi alan partinin genel başkanı Recep Tayyip Erdoğan. Çok net. Recep Tayyip Erdoğan yenildi kardeşim bu seçimlerde. Şimdi MHP ile oyunu toplam hesaplamasına hiç gerek yok. AK Parti'nin genel başkanı o, MHP'nin genel başkanı falan değil kardeşim. %35 oyun %2 ile %3'ü en az MHP'nin oyudur. AK Parti'ye geri kalan oy %32'dir sevgili izleyiciler. Yani Erdoğan 31 Mart seçimlerinde %32 oy almıştır başında bulunduğu partisiyle beraber. AK Parti'nin kurucularından eski Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik 31 Mart seçim sonuçlarını ve AK Parti'yi her şeyden önce Sayın Cumhurbaşkanı kendisiyle hesaplaşmalıdır. En büyük yetki onundur. Başarıyı sahiplenip başarısızlığı başkasına mal etmek doğru bir tutum olamaz. Sayın Erdoğan'ın etrafındaki hasbi insanlar vardı, şimdi ise hasbilik yerine hesabiliğe bırakmış görünüyor. AK Parti kadrolarının önemli bir kısmı harcanmıştır. Kusura bakmayın, kadro hareketi olmaktan çıktınız. AK Parti MHP'ye mahkum oldu. MHP ile ittifak yüzünden Kürt oyları dip yaptı.
CHP'li arkadaşlar samimi ise helal olsun derim. AK Parti fabrika ayarlarına dönerse yoluna devam eder. Ne üdüğü belirsiz adam racon kesiyor, parmak sallıyor. Sayın Cumhurbaşkanı bu adamın bunu yapmasına nasıl müsaade ediyor demiş. O dediği adam kim arkadaşlar? Cümleyi aynen kuruyorum. Sarayda komünist bozuntusu ne üdüğü belirsiz adam racon kesiyor, parmak sallıyor. Sayın Cumhurbaşkanı buna nasıl müsaade ediyor diyor. Kim o? Mehmet Ata Uçum. Atayı değiştirdi de Ata ismini artık kullanmıyor. Mehmet Uçum tabii. Mehmet Uçum. Ata'nın iş yaptığı dönemlerde Atay'ı kullanıyordu. Artık AK Partili olduktan sonra Atay'ı çöpe attı. Mehmet Uçum'u kullanıyor. Ona demiş ki komünist bozuntusu demiş Sarayda kanunların efendisi haline getirilmiş bir komünist bozuntusu var. Ne üdüğü belirsiz adam racon kesiyor, parmak sallıyor. Erdoğan nasıl müsaade ediyor diyor. Şimdi diyor ki AK Parti Şerif Mardin'in tabiriyle çevreden merkeze gelenlerin partisiydi. Ama 31 Mart'ta büyük şehirlerin çoğunu kaybetti. Çevreye çekildi. Nasıl geldi bu yenilgi? Bu sosyolojik kırılma mıydı? Sorusunu soruyor gazeteci. O da yanıtlıyor bunu. 31 Mart'ta insanlar kim kazansın diye değil, kim kaybetsin diye oy kullandı. Toplumsal öfke vardı. İnsanlar Ali aşkıyla değil, Muaviye nefretiyle oy kullandı. Evet, CHP birinci parti oldu. AK Parti ikinci konuma düştü. Ancak CHP bu alınan %38 oyun hepsinin kendi oyu kabul ederse bence çok büyük hata yapar. Çünkü bu oyun hepsi CHP'nin sabit oyu değil. Oyların önemli bir kısmı tepki oyudur, protesto oydur. Sevgili arkadaşlar, soru o kadar ilginç ve dikkat çekici ki. Çünkü AK Parti geleneksel itibariyle çevrenin hareketidir. Yani merkezin dışında kalanların. O çevrenin hareketi merkeze geldi ve dikkat edin, Türkiye'de AK Parti'nin birinci olduğu iller, ilçeler, beldelerin tamamı çevre merkezli yerlerdir. Merkezi kaybetti. Tekrar söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığı yerler sevgili izleyiciler, kazandığı yerler Türkiye'nin nüfusunun %55'ini oluşturuyor. Buna demi de korsanız, %10'u da onu korsanız %65 şeye de karşılık olarak söyleyin. AK Parti'ye kalacak oy nüfus da %35'tir. Yani aslında klasik olarak eski Refah Partisi, Fazilet Partisi oy tabanının üzerine oturdu. Şimdi başka ne demiş MHP ile ittifak AK Parti'ye kimlik çizgisine götürdü demiş. Yenilginin nedenlerinden biri ekonomidir ama tek neden değildir. Çünkü 10 ay önce de bir genel seçim yapıldı. Ekonomik gidişat o gün de vardı. AK Parti kurulurken vatandaşlığı esas alan bir siyaset yaptı. Benim bir iddiam var. Türkiye'nin en demokratik ve en özgürlükçü programlarından biri AK Parti'ye aittir. O programı yazanlardan birisi olarak bunu söylüyorum ancak AK Parti MHP ile olan ittifakından sonra anayasal vatandaşlık çizgisinden daha çizgisine doğru kayma gösterdi diyor. Sevgili arkadaşlar, şunu söyleyelim.
Aslında Hüseyin Çelik'in eleştirileri direkt olarak Erdoğan'a ve AK Parti'ye yapılmış ideolojik, politik eleştirilerdir. Bu eleştirilerinin Hüseyin Çelik açısından haklılık payı vardır. Ama şunu söylüyor, tarihsel köklerine dönerse, sevgili arkadaşlar, AK Parti'nin tarihsel köklerine dönebilme şansı yoktur. AK Parti tarihsel köklerine döndüğü andan itibaren de aslında son 10 yıldır, hatta 2015 darbesinden sonra partide yukarıya doğru çıkmış, 15 Temmuz 2015 yılında, 2016'da yapılmış darbe girişimi sonrasında yönetici kademesine gelmiş, teşkilat yöneticiliğine gelmiş, partinin artık karar vericiliğine gelmiş isimlerle de bağını koparamaz. Onlar da büyük bir suç ortaklığının failleridir. Onlarla da yol ayıramaz sevgili arkadaşlar. Onlarla yol ayırmak demek kendi açısından da başka bir cinayettir, başka bir sorundur. Kısacası AK Parti'nin ne tarihsel köklerine dönebilmesi, ne bugünkü ceberutluğundan ve oligarşik devlet yapısının aynısını parti içerisinde kurmasından kaynaklı olarak ondan kurtulabilmesi mümkün değildir. AK Parti için tarihin iniş noktasıdır arkadaşlar 31 Mart. Öyle Erdoğan yeniden toparlar, yeniden seçilir. Bunların tamamı birer şehir efsanesidir. Ha, tabii şunu da unutmamak gerekir. Erdoğan 2014 Cumhurbaşkanlığı seçimleri, hatta daha ileri gideyim isterseniz 2007 seçimleri, 2007, 2011, 2015 Haziran ve Kasım seçimleri, 2018 seçimleri, 2023 seçimleri. Bakın ta 2007'den itibaren sevgili izleyiciler adaylarını kendi tercih etmiştir, kendi belirlemiştir rakiplerini. 2007'de Anavatan Partisi ile Demokrat Parti'nin koalisyonunu her iki lideri kontrol ederek hem Mehmet Ağar'ı hem neydi Erkan neyse Anavatan'ın Genel Başkanı, daha sonra Kültür Bakanı oldu AK Parti 2007'den sonra, varsa yazanlar Erkan Mumcu, evet. Erkan Mumcu sevgili izleyiciler. O dönemde de 2007'de eğer o gün o ittifak olsaydı Erdoğan tek başına iktidar olamazdı. O ittifak oluşturulamadı. Onu bile ayarlayan, kurgulayan Erdoğan'ın kendisi değilse hiçbir şey bilmiyorum. 2014 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Ekmeleddin İhsanoğlu'nu, 2018'de Muharrem İnce, 2023'te Kemal Kılıçdaroğlu'nu Erdoğan organize etmediyse hiçbir şeyi bilmiyorum arkadaşlar. Bakın hiçbir şey. 2023 seçimlerini kaybederdi her koşulda. Her koşulda tek kazanabileceği kişi Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Onu organize etti. 2018 seçimlerinde Muharrem İnce'yi organize etti. Abdullah Gül'ün bahçesine uçak indirerek.
Helikopter indirerek pardon, onun adaylığının önünü engelledi. Onun karşısında kaybederdi çünkü o günkü toplumsal koşullarda. 2014 yılında da iki sınıf arkadaşı Devlet Bahçeli ve Kemal Kılıçdaroğlu ekmek için Ekmeleddin İhsanoğlu'nu aday yaparak Erdoğan'ın hem de seçime katılmanın en düşük olduğu Türkiye tarihinin %74 sevgili izleyiciler. Türkiye tarihinin en düşük seçimlerinden biri gerçekleşti 2014 yılında. O seçimleri de kazandı Erdoğan. Hem de farkla kazandı. 2018'de farkla kazandı. 2023'ü de Kemal Kılıçdaroğlu karşısında küçük bir oy farkıyla demeyeceğim. Yaklaşık %4.2 oyla kazandı ama şunun altını da çizmem gerekiyor ki yani YSK'sından tutun oylara kadar bunların hepsi ayarlanmıştır. Onu da söyleyeyim. Aynen 2017 referandumu sandıkta nasıl apartılmışsa 2023 28 Mayıs seçimleri de sandıkta apartılmış sonuçlardır. Kopartılmış sonuçlardır. Ama bunu da ayarlayan da muhalefetin ta kendisidir. O gün Kemal Kılıçdaroğlu liderliği tercih etse, o organizasyonu yapan lider olarak tarihe geçse, yerine kendine aday değil de Mansur Yavaş ya da Ekrem İmamoğlu'na aday gösterse bugün bunların hiçbirini konuşuyor olmayacaktık. Kısacası önümüzdeki süreçte Erdoğan için iniş sürecidir. Ama bu iniş sürecinde muhalefeti de ayarlarsa, yeniden kurgularsa <laughs> neyse kurgularsa diyerek kalayım da inşallah kurgulayamaz. <laughs> Ya beni güldürüyorsun ya. Biden'la Trump belki okul arkadaştır ama o yaşları tutmaz. Ne diyor arkadaşlar? Türkçe yazsanız ajan mısınız? Nerede oluyor arkadaşlar? Ne oluyor arkadaşlar bu? Yukarıda bir tartışma oluyor ama ben yakalayamadım. Erkan Mumcu ne parti kuracak arkadaşlar? Erkan Mumcu çöptür çöp. Ne Erkan Mumcu'dan ne bir başkasından. Türkiye'de hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Hiçbir şey. Türkiye ikili bir siyasi yapıyı oluşturmuştur. 2,5. yapısı da DEM Parti'dir. Kürtlerin siyasi hareketidir arkadaşlar. Diğerleri bu saatten sonra artık tutmaz. Tutmaz oldu tutmaz. Ha, Rodin rahatsız arkadaşlar ya. Dünden beri rahatsız. Biraz keyifsiz Rodin. <laughs> Gösteririm. Uyuyor şu anda. Yani uyumasaydı getirirdim arkadaşlar.